İnsanlar topluluklar oluşturup alışveriş yapmaya başladıklarında ilk olarak takas sistemini kullanmaya başlamışlardır. Ancak bu sistemin çok büyük sıkıntıları mevcuttur. Bir şey alıp satabilmek için sürekli yanınızda takas yapabileceğiniz bir ürünle gezmeniz gerekir. Ve almak istediğiniz şey karşılığında onu satan kişiye onun istediği bir ürünü verebilmelisiniz. Bu zorluklardan dolayı insanlar farklı ticaret araçları geliştirmeye başlamışlardır. Alışverişte kullanılmaya başlayan ilk materyaller deniz kabukları, taşlar ve hatta tuz. Özellikle tuz, eski çağlarda insanlar için çok değerli bir ürün olduğundan oldukça sık kullanılmıştır. Fakat bu materyallerin bir standardı olmadığından ve korunmaları zor olduğundan insanlar daha kalıcı ve değeri ölçülebilir olan maddeler kullanmaya başlamışlardır. Yani madeni paralar. Peki tüm madenler kullanılmaya uygun mudur? Ya da antik dönemde bilinenler hangileridir? Bunun için periyodik cetveli inceleyelim. Tablodaki maddelerin özelliklerini inceleyerek kullanılamayacak maddeleri eleyerek ilerleyelim. Soy gazlar. Doğada gaz halinde bulundukları için para yapımında kullanılma imkanları yoktur. Ametaller. Oldukça kırılgan ve dayanıksız yapılarından dolayı kullanılma imkanları yoktur. Öyleyse kullanılması gereken maddeler metallerdir. Peki metallerin hepsi kullanılmaya uygun mudur? Lantanitler ve aktinitler. Radyoaktif yapıda olduklarından ve tarihsel süreçte son birkaç yüzyılda bulunduklarından kullanılma imkanları olmamıştır. 1A ve 2A grubu metalleri. Bu metaller çok çabuk tepkimeye girdiklerinden korunmaları zordur. Bundan dolayı kullanılma imkanları yoktur. Yarı metaller. Arsenik ve antimon dışındakiler son 400 yıl içinde bulunmuşlardır. Arsenik, yaklaşık 2500 yıldır bilinmekte olan bir madde olmasına rağmen zehirli olmasından dolayı kullanıma uygun değildir. Antimon ise antik çağlarda yaygın bilinen bir madde değildir, ayrıca çok kırılgandır. Ara geçiş metalleri. Kurşun ve kalay dışındakiler son 600 yıl içinde bulunmuştur. Kurşun ve kalay antik dönemlerden itibaren bilinen maddelerdir. Kurşun zehirleyici özelliğe sahiptir. Kalay ise antik dönemlerden beri bakır ile birlikte bronz yapımında kullanılmaktadır. Bronz paraların üretiminde kullanılmıştır.
Geçiş metalleri. Yakın yüzyıllarda bulunan ya da radyoaktif özelliği bulunanları çıkaracak olursak geriye kalanlar demir, bakır, çinko, gümüş, altın ve civadır. Civa hem oda sıcaklığında sıvı halde bulunduğundan hem de zehirli olduğundan kullanılma imkanı yoktur. Geriye kalan madenlerin hepsi az veya çok para yapımında kullanılmıştır. Bakır paralar, bakır ve kalay birlikte kullanılarak bronz paralar, bakır ve çinko birlikte kullanılarak pirinç paralar üretilmiştir. Demirden, gümüşten ve altından tarihin farklı dönemlerinde paralar üretilmiştir. Ancak bu madenler birbiriyle kıyaslandığında değer farkları oluşmuştur. Örneğin demir çok çabuk paslanır. Bu da para olarak kullandığınız bir araçta olmasını isteyeceğiniz bir özellik değildir. Bakır, karbonat ya da sülfat gibi maddelerle temasta bulunduğunda zamanla renk değişimi gözlenebilir. Gümüş, kolay tepkime vermez ama zamanla kararma problemi vardır. Altın ise özel karışımlar haricinde tepkime vermez. Kararmaz, paslanmaz, hiçbir asit tek başına altına etki edemez. Ayrıca parlak sarı görüntüsü insanları her zaman büyülemiştir. Ancak madeni paraların bir dezavantajı vardır. Yüksek ücret gerektiren bir ödeme için yanınızda tonlarca ağırlıkta madeni para taşımanız gerekebilir. Zaman içinde bu problem yeni bir çözüm yolu ile halledilmiştir. Kağıt para ya da banknot. Aslında 9. yüzyılda Çin'de kağıt para basılıp kullanılmasına rağmen dünya çapında yaygın olarak kullanılmaya başlandığı dönem 17. yüzyıldır. Kağıt paraların sağladığı en önemli avantajlar kolay taşınabilmesi ve yüksek değere sahip kağıt paraların üretilebilmesidir. Kağıt paraların yaygınlaşması ile birlikte madeni paralar artık bozuk para olarak nitelendirilmeye ve küçük meblağlar için kullanılmaya başlanmışlardır. Bu yeni dönemle birlikte artık değerli maden olan gümüş ve altın para üretiminde değil, daha çok takı, aksesuar ya da yatırım aracı olarak alınıp satılmaya ya da kullanılmaya başlanmıştır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte yaklaşık 400 yıldır hayatımızda olan kağıt paraların tahtı da sallanmıştır. İnternetin ortaya çıkıp yaygınlaşması ile birlikte artık çoğu ödeme dijital sistemler üzerinden yapılmaktadır. Hatta o kadar ki dünya üzerinde dijital sistemlerde işlem gören para miktarı mevcut piyasadaki basılı olan para miktarının yaklaşık 10 katıdır.
İnternet bankacılığı, kredi kartları ve hatta telefonlardaki kare kodlu ödeme sistemleri bu teknolojinin en büyük parçalarıdır. Ve geçtiğimiz son 10 yılda tahtın en yeni adayı olarak ortaya çıkan kripto paralar. Blockchain teknolojisi kullanılarak dijital olarak üretilen bu paralara şüpheyle yaklaşanlar olduğu gibi onu geleceğin ödeme aracı olarak görenler de oldukça fazladır. Özellikle hızlı değer artışı insanları bu alana çeken en önemli unsurdur. Bakalım gelecekte paranın bu serüven dolu yolculuğunda yeni adımlar neler olacak?